Full Enerji'ye hoş geldiniz. Beşiktaş'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Beklenen oldu. Bildiğiniz üzere Sergen Yalçın takımdan ayrıldı. Bakıldığı zaman Şampiyonlar Ligi Beşiktaş'a bu sene hiç ama hiç hayır getirmedi desek hiç de yanlış olmayacak. Hem teknik ekip hem de futbolcular bu maçlarda aslında güzel sonuçlar elde etmeyi düşünüyorlardı. Ama olmadı. Tam tersi oldu. Berbat sonuçlar, taraftar saçını başını yoldu ve kötü gidişat Süper Lig maçlarına da sirayet edince Sergen Yalçın da bu kötü gidişe dur diyemeyince doğal olarak beklenen oldu. Beklenen son ve Sergen Yalçın takımdan ayrıldı. Gelinen noktada şu anda Şenol Güneş'le görüşmeler devam ediyor. Hatta anlaşma sağlandı gibi hemen hemen her konuda fikir birliğine varılmış durumda. Hatta bu transfer meselesi de masaya yatırılmış. Sergen Yalçın'ın zamanında Ocak ayında transfer edilmesini istediği oyuncular vardı. Scout ekibinin önermiş olduğu oyuncular vardı. Bunun yanında bir de menajerlerin dünya ünlü futbolcuların isimlerini hem teknik ekibin hem de yönetimin masasına koyduğunu biliyoruz. İşte bu isimlerin bir arada bulunduğu transfer listesi Şenol Hoca ile paylaşılmış. Şenol Hoca da bakmış listeye ve Ocak ayında mutlaka kadroya katılması gereken isimlerin yanına tik işareti koymuş. Mesela ilk ismi hemen paylaşalım. Divock Origi. Halihazırda Beşiktaş'ı yakından takip edenler biliyordur mutlaka. Transfer gündemindeki sıcaklığını koruyor bu isim. Peki diğer isimler kimler? Ayrıntıları videomuzda bulabilirsiniz. Bakalım Beşiktaş'ın transfer gündeminde neler oluyor, neler bitiyor. Bu arada Şenol Güneş camiaya bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Sezona istediği başlangıcı yapamadı Beşiktaş. Durum böyle olunca yönetim devre arasında özellikle gol yollarında yaşanan sıkıntıyı çözmeyi hedefliyor. Bu doğrultuda Liverpool'dan Divock Origi için girişimlere başlandığı belirtilmekte. Biliyorsunuz Michy Batshuayi'nin performansı oldukça eleştiri almıştı siyah beyazlarda ve yaşanan bu sorunu bir başka Belçikalıyla çözmek için kollar sıvanmış durumda. Dünyaca popüler Todofichajes nokta com adlı spor sitesi Origi'nin yaz aylarında bitecek sözleşmesi sebebiyle takımdan ayrılmasının düşük maliyetli olacağını paylaşıyor. Öyle ki sözleşmesinin devre arasında bile feshedilebileceği ve Beşiktaş'a bonservis bedeli olmadan imza atabileceği ifade edilmekte. Bu sezon Liverpool'la toplam on maça çıkan Divock Origi beş gol iki asistle önemli bir hücum katkısı sağlamıştı. Beşiktaş biliyorsunuz gol yollarında baya bir sıkıntı çekiyor ve çözümü de Luuk de Jong isminde bulmuş bulunmakta. Barcelona'dan devre arasında ayrılması bekleniyor. İspanyollar da bu güzel haberi vermiş bulunmakta. P S V Eindhoven'e katılmayı düşünmüyor bu oyuncu ve şu anda Beşiktaş'ın bu oyuncuya çok yakın olduğu söyleniyor. Devre arasında Sevilla'ya dönmesi bekleniyor yıldız futbolcunun, fakat Sevilla'nın da kapısı kendisine kapanmış durumda. İspanyol ekibinin başkanı yaptığı açıklamada Luuk de Jong'u kadroda düşünmediklerini dile getirdi. Öte yandan Sevilla Sportif Direktörü Monchi ise Luuk de Jong'un P S V'ye sıcak bakmadığını aktardı. İspanyol basınında yer alan habere göre ise Luuk de Jong transferinde Beşiktaş'ın yalnız kaldığı iddia ediliyor.
Kimdir Luuk de Jong? Kısaca özetleyelim. yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde İsviçre'de dünyaya geldi oyuncu. Kariyerine Hollanda takımlarından De Graafschap altyapısında başladı. Sırasıyla Twente, Mönchengladbach, Newcastle United, P S V Eindhoven, Sevilla ve Barcelona formaları giydi. otuz bir yaşındaki golcü bu sezon Barcelona formasıyla dokuz maça çıktı ve bir gol kaydetme başarısı gösterdi. Güncel piyasa değeri yedi buçuk milyon euro. Sevilla ile sözleşmesi ise iki bin yirmi iki yılında sona erecek. Beşiktaş'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Şenol Güneş'in mutlaka kadroya katılmasını istediği isimlerden bir tanesi de Cristian Pavon. Daha önce Fenerbahçe ve Galatasaray'da ilgilenmişti bu oyuncuyla ama Ocak ayında bu oyuncunun Beşiktaş'a katılması muhtemel. Geçtiğimiz sezonun çifte kupalı şampiyonu Beşiktaş bu sezona istediği gibi başlayamadı biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'ndeki hüsran dolu maçlarla beraber Süper Lig'de de Trabzonspor'un bir hayli gerisinde. Bir dönem adı Fenerbahçe ve Galatasaray'la da anılmıştı. Kim? Cristian Pavon. Boca Juniors'un oyuncusu transfer listesinin ilk sırasında yer alıyor. Siyah beyazların Arjantinli yıldız için devre arasında girişimlere başlayacağı söylenmekte. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Cristian Pavon iki bin on dört yazında üç nokta kırk beş milyon euro bedelle Talleres takımından Boca Juniors'a transfer olmuştu. Arjantin devinde forma şansı bulmakta zorlanınca Colon ve L A Galaxy takımlarına kiralandı. Bu sezon Boca'ya dönen Pavon çıktığı on yedi karşılaşmada iki gol üç asistlik performans sergiledi. yirmi yedi yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise tam on milyon euro. Yönetimin Şenol Hoca ile paylaşmış olduğu transfer listesinde ismi geçen oyunculardan biri de Alfredo Morelos. Glasgow Rangers'ın oyuncusu leblebi gibi gol atıyor. Eğer bu oyuncu alınırsa Beşiktaş'a gerçekten de büyük katkı sağlayacaktır ve bu ihtimal bir hayli yüksek. Şampiyonlar Ligi'nde çok kötü maçlar oynayıp elenen, Süper Lig'de de lider Trabzonspor'un oldukça gerisine düşen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Hücum hattındaki oyunculardan istediği verimi bir türlü alamadı siyah beyazlar ve aradığı golcüyü de İskoçya'da bulduğu öne sürülüyor. Beşiktaş'ta scout ekibinin önermiş olduğu bir futbolcu Alfredo Morelos, Ahmet Nur Çebi, Kolombiyalı oyuncunun menajeriyle kısa süre içerisinde temasa geçecek. Bu arada Glasgow Rangers'ın da kapıyı altı milyon eurodan açacağı söyleniyor. iki bin yirmi üç yazına dek mukabelesi var yirmi beş yaşındaki santraforun ve bu sezon çıktığı yirmi dört maçta rakip fileleri dokuz kez havalandırırken üç de asist kaydetme başarısı gösterdi. Süper Lig'de Fenerbahçe derbisine hazırlanıyor Beşiktaş ve bu maçta takımın başında bir aksilik olmazsa Şenol Güneş teknik adam olarak sahaya çıkacak. Ve tabii Ocak ayı transfer dönemi içinde çalışmalar devam ediyor. Kanat oyuncusu gündemde Henry Onyekuru, Yunanistan basınının da paylaşmış olduğu bir haber. Oyuncu Beşiktaş'a yakın, Şenol Güneş'in de bu oyuncu için olumlu rapor verdiği söyleniyor.
Ülkemizde bir dönem Galatasaray forması da giymişti hatırlayacaksınız Henry Onyekuru ve bu isim özelinde önemli gelişmeler yaşanmakta. Yunan basını oyuncuyu Ocak transfer sezonunda Olympiakos'tan ayrılacağını iddia ediyor. Bunun dışında Ocak'ta olmasa bile sezon sonunda Olympiakos'tan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Henry Onyekuru'ya Çin kulüplerinin yanı sıra Beşiktaş'ın da talip olduğu iddia ediliyor. Beşiktaş'ın bu transfer için çok ilgili olduğu direkt satış ya da satın alma opsiyonlu kiralama seçeneklerinin masada olduğu söyleniyor. Haberde aynı zamanda Onyekuru'nun eski takımı Galatasaray'ın ise şu aşamada sessiz kaldığı da belirtilmekte. yirmi dört yaşında ve bir yetmiş beş boyundaki Nijeryalı futbolcu sol kanatta görev yaparken çabukluğunun yanı sıra skora katkısıyla da dikkat çekiyor. Onyekuru on beş kez de Nijerya milli takım formasını terletti. Evet, Şenol Güneş büyük bir olasılıkla Fenerbahçe derbisinde takımın başında sahaya çıkacak. Şenol Güneş hayırlı uğurlu olsun diyelim Beşiktaş camiasına. Peki Şenol Güneş'in Beşiktaş'a getirmeyi istediği beş oyuncuyu paylaştık sizinle. Bunun dışında başka oyuncular da tabii Beşiktaş'ın gündeminde. Şimdi de bu oyuncuları izliyoruz. Bakalım kimlermiş? Sezon başında Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şabab El Ahli'ye transfer olmuştu Igor Jesus. Sadece Beşiktaş'ın değil Avrupa'dan başka kulüplerinde radarına girmiş durumda. Evet, Brezilyalı yıldızın gelecek sezon için siyah beyazlı ekibin listesinde olduğunu, hatta oyuncunun temsilcisiyle temasa geçildiği iddia edilmekte. yirmi yaşındaki forvet bu sezon Şabab El Ahli ile harikalar yaratıyor. Igor Jesus için Beşiktaş ilk temaslarda bulunmaya başladı. Brezilya basınında çıkan iddiaya göre görüşmeler resmi düzeyde olmamakla birlikte devam ediyor. Oyuncunun ve kulübün Beşiktaş'a ne tepki vereceği henüz belirsiz. Peki kimdir Igor Jesus? Kısaca özetleyelim. İlk kez iki bin on dokuz yılında altyapısından yetiştiği Coritiba'da profesyonel olmuştu oyuncu. İlk yıl otuz iki maça çıkıp beş gol bir asist yapma başarısı gösterdi Jesus. İkinci yıl yirmi beş maça çıkıp sadece iki gol atınca gözden düşmüştü. Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Şabab El Ahli'ye iki milyon euro karşılığında transfer oldu oyuncu ve bu sezon yirmi yedi maça çıkıp on beş gol on bir asist üretmeyi başardı. Ligde çıktığı yirmi bir maçtaysa on bir gol sekiz asistlik katkısıyla parladı oyuncu ve bu verilerle takımının en skorer oyuncusu unvanını elde etti. Güncel piyasa değeri ise dört buçuk milyon euro civarında. Siyah beyazlı kurmaylar Kevin N'Koudou'nun sözleşme uzatma konusundaki belirsizliği sebebiyle oyuncuyu listeye aldığı gelen haberler arasında. Güncel piyasa değeri üç milyon euro civarında olan Ramadan Sobhi'nin yeniden Avrupa'ya dönmek istediği ifade ediliyor. Mısır milli takımıyla otuz üç karşılaşmada forma giyen Ramadan Sobhi bir gole de imza attı. Beşiktaş Ocak ayında kadrosunu güçlendirmek istiyor ve gündeme gelen ilginç bir transfer iddiası var. Şöyle ki Beşiktaş bonservisi Napoli'de olan Amin Younes'in peşinde.
on numara transfer için çalışmalarını sürdürüyor Kara Kartal ve İtalyan basınına göre siyah beyazların bonservisi Napoli'de olan Amin Younes'le masaya oturduğunu yazdı. Geçen sezon Frankfurt'ta kiralık olarak oynamıştı Lübnan asıllı Alman yıldız ve Napoli ile sözleşmesi bir yıl sonra sona eriyor. Geçen sezon Bundesliga'da yirmi altı maçta üç gol ve üç asistlik performans sergilemişti yirmi yedi yaşındaki oyuncu. sekiz numara pozisyonu ve sol kanatta da forma giyebilmekte.